Sevgili izleyenlerimiz, sektörün en iyilerini sizinle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda Ereğli Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Açık Yol Anonim Şirketi'nin konuğuyuz. Yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkan yardımcısı Furkan Erdoğan var. Sohbetimizi öncelikle kendisini tanıyarak başlayacağız. Ardından burada vermiş oldukları hizmetleri konuşacağız. Furkan Bey, öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
E, tabii ki ismim Furkan Erdoğan. bin dokuz yüz seksen yedi Karadeniz Ereğli doğumluyum. E, bilişim mühendisiyim. E, ama e, iki bin dokuz yılından beri demir çelik ve inşaat sektörlerinde hizmet veren aile şirketlerimizde yöneticilik yapmaktayım. Yöneticilik görevi üstlenmekteyim.
Peki Furkan Bey, kuruluş aşamanıza gelecek olursak eğer ilk olarak ne zaman, nerede ve nasıl kuruldunuz?
Benimle aynı yaşta aslında şirketlerimiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında Karadeniz Ereğli'de öncelikle Erdoğan Metal şirketimiz kuruldu. Daha sonrasında doksan beş yılında İttifak Metal şirketimiz kuruldu. Şu anda da içinde bulunduğumuz tesis Açık Yol Anonim Şirketi tesisi. E, iki bin yirmi yılında artık bu iki bahsettiğim firmamızın bir arada bulunduğu ve faaliyetlerini devam ettirdiği tesis olarak Ereğli'de bulunmaktayız.
Peki Furkan Bey, burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
E, çelik rulo saclar üzerinde e, her türlü dilme, kesme ve e, ebatlama işlemleri, doğrultma işlemleri yapmaktayız. E, sac alım satımı ve fason hizmet vermekteyiz. Bunun dışında boru profil imalatımız var. E, çelik konstrüksiyon kaynaklı imalatlarımız var. E, topraklama şeridi imalatımız var, galvanizli. Bu şekilde faaliyetlerimizi göstermekteyiz.
Peki Furkan Bey, şu anda içinde bulunmuş olduğumuz fabrikanızın fiziki şartlarına da değinecek olursak eğer, seyircilerimize bundan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki e, fabrikamız Karadeniz Ereğli bölgesinde organize sanayi içerisinde bulunmakta olup e, hem kara hem e, deniz ulaşımına çok yakın bir mesafede, çok önemli bir lokasyondadır. Limanımız vardır, Zonguldak Ereğli'nin büyük bir limanı vardır. E, bunun dışında otuz beş bin metrekare açık alanımız, on bin metrekare kapalı alanımız bulunmaktadır.
Peki Furkan Bey, uzun yıllardır sektörde hizmet vermektesiniz. Bugüne kadar iş ortaklarınız ve müşterileriniz sizi neden tercih ettiler ve bundan sonraki süreçte neden tercih etmeye devam etsinler?
Evet, bahsettiğiniz gibi bizler e, Zonguldak Ereğli bölgesinde bu sektörün e, tabii ki kurucumuz e, babam Fazlı Erdoğan önderliğinde otuz yıldır içerisindeyiz ve bundan dolayı çok ciddi bir tecrübeye sahibiz. E, artı bunun yanı sıra e, yapmış olduğumuz hizmetin, vermiş olduğumuz hizmetin kalitesi burada e, bizi bir tercih sebebi haline getiriyor.
Bunu en iyi şekilde devam ettirmek istiyoruz.
Furkan Bey, geçmişten bugüne olanı konuştuk, bugünü konuştuk. Biraz da gelecek planlarınıza değinmek istiyorum. İleriki hedeflerinizde neler var?
Ee, evet, şu anki e, bulunduğumuz süreç içerisinde gerçekten iki bin yirmi yılında e, geleceğe yönelik ciddi adımlar planlıyoruz. Ee, özellikle mevcut tesisimizin e, bakımını ve yenilenmesini yaptık. Bundan sonrasında da e, imalat alanında, çelik konstrüksiyon kaynaklı imalat alanında çeşitli projelerimiz var. E, artı boru profil ürünlerinden oluşan çeşitli yine projelerimiz olacak. Ee, yani son ürün şeklinde AÇIKYOL A Ş markalı ürünlerimiz olacak. Bunları da önümüzdeki senelerde e, hem yurt içinde hem yurt dışındaki müşterilerimize e, sunmak üzere hareket ediyoruz.